Ben onların base'ine sıkıyorum. Soldan. Base tarafındayım.
Ben de can koymadım.
Dışarıdan sıkabilirsiniz.
İkisini can koymadım. Üçü de önümde burada.
Birini indiriyorum. Ah be, kaçtı. Havadakini vur. Aldım onu. Abi.
Nereye kaçtı? Kalabalığın abo. Sürüsünün içine girdik resmen. Oo güzel, ben de öldüm. Biri gitti. Biri de arkadan geldi, o şekilde gitti. Şurada biri var. Ha, ona da bir tane vurduk. Arkada anam adam yandaymış. Ben onu bizden sandım. Anam 4 tak var. 4 tak var. 4 tak var. Gitti adama gitti 4 tak. Gitti güzelim 4 tak. Kim vurmuş beni? Stick vurdu. Oh 5 tak bıraktı stick. Sonuçta yazıyor. Tertemiz. O kadar. Aa, yumruk atmış. Geliyorum dur.
Nereden vuruyor anasını satayım. Heh.
Dur, geri gel. Geliyorum, bekle. Geldim.
Geldi adam bile.
Sıkıyorum. Aldım.
Vurdu beni, al onu. Tagımı da al.
Bomba.
<laughs>
Bomba. Aldım aldım. Bak bak bak. Sakaleyn.
Acımak yok abi.
Sakaleyn. <laughs> Hop hop. Lan lan lan. Ah be, bombaya düştün mü?
Hayır. Kaç.